Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Genelde anketler oluyordu ama son günlerde anket yoktu. Bakalım Uzak Şehir reytingleri, diğer dizilerin reytingleri nasıl? Gelin de yeni döneme nasıl başladı? Cennetin Çocukları reytingleri görüldüğü gibi dizi üç yetmiş altı total, üç altmış üç A B, A B C birde ise dört kırk sekiz oran elde ettiğini görüyoruz. Total grubu haricinde reytinglerini arttırmış. Dizi açısından bence bu oranlar iyi. A B C birde de dört bandına geçmiş. Şu anda Uzak Şehir dışında bir rakibi yok ama bakalım yeni diziler gelmesiyle dizi ne kadar etkilenecek. Uzak Şehir ise tüm gruplarda zirvede yer almaya devam ediyor. on dört doksan sekiz, on otuz dokuz ve on dört otuz beş oran elde ettiğini görüyoruz. Dizi tüm gruplarda düşüşler yaşamış ama yani bu kadar yüksek oran elde eden dizinin düşmesi normal. Bence ki bu haftaki bölüm izleyiciyi içine çekti. Haftaya daha yüksek oranlarda görürüz gibi geliyor bana. Gelin ise yeni dönemine iyi başlamış. Totalde iki otuz dokuz reyting elde ettiğini görüyoruz. Diğer gruplarda bir sıfır dokuz ve bir kırk oranlar elde etmiş. Bence sezon açılışı için gayet iyi oranlar. Zaten diziyi genelde üç bandında da görürüz yakında. Diğer tekrar oranlarına bakacak olursak Aynadaki Yabancı dizisinin tekrar reytingleri görüldüğü gibi cumartesi günü yeni dizinin gelmesiyle biraz zorlanmıştı ama bakalım haftaya nasıl olacak. Güller ve Günahlar bence cumartesi iyi başladı. bir seksen sekiz bandında total tekrar reytingleri var, o da iyi. MasterChef açısından da bir bölüm uçuş görmüştük bu haftalarda. Sonrasında tekrar eski seviyelerine döndü. Hayal kırıklığı bir sezon. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.